Aa, iki tane bir tane var.
Evet. Makine mi? Ha, telefonu. Ya makinede tavuk mu? Suyu çekmiyor. Suyu kaçırıyor. Polis var ya suyunu çekiyor. Önce var ya makine sonra. Böyle suyu tutuyor. Aslında kendi ıslak bütün ıslak ıslak ıslak. Kapatmak mı orada?
İki tane ayı.
Evet. Bir tane daha gelecek.
Hayır, en az.
Şey, şey, sen yaptığın Hı hı. Şimdi büyük olan problem sana öğrenecek mi böyle? Büyük olan öğrenecek mi? Hani hani
Ama şey buraya değil mi?
hani. Ne var? Evlenecek kendi değil mi? Neden
Al.
Bu senin yüz gram
Böyle yenerim çıktı
yüz gram işte.
Hayır.
Alma mı sadece?
Bir gram sana bir baba yüze kaçamıyor.
Az mı senin? Buna az mı?
Normal işte ben öyle. Çok böyle
Hayır. Abi Penny de var. Penny de var. Ne yapacağım? Çok kötü. Yenildik.
Bizde sadece Shelly var.
Aa, çok kötü, çok kötü.
Orası herhalde.
İlerleyemiyorum bile.
Hayır. Baksana yapıyorum. Hayır.
İlerleyemiyorum bile, baksana.
Evet, çok kötü.
İlerliyorum.
Şuna geçeceğiz. Evet. Bu ne ya? Böyle böyle böyle. Abi ya.
Bali bali bali. Şunu şuradan.
Bunlar hem Penny var hem de şey var. Bizde şey, Shelly var.
Biraz daha koyayım mı?
Shelly ne ya?
Tamam.
Zaten
<laughs> Oo.
Geldi ya.
Bir de şey varmış ona. Jest de varmış. Tamam. Tarık koyacağım. Tarık mı ne? O.
Tabii. Dibimize gelmiş.
Bir tane ay gönderme, ay gönderme.
Hadi.
Üf, direkt öldü ayı.
Bomba gönder. Yanlış bombayı gönderdim ama dur, alabilir miyim?
Ama sen
Hayır istemiyorum.
Öf. Ya çok zor olmuştu ama.
Benim
Sen de birazdan asansörden ben de bekliyorum.
benim ev değil mi?
Ya nasıl bekleyeceğim ya, video çekiyorum.
Kızım, kamu saja var mı?
Bir de bekleyin diyor.
Boleh. Sana var mı burada mı? Burada mı? Hadi ya, bana yapar mısın?
Ya. Bildirim ya.
Ama itu, ben seviyor öyle bakma.
Böyle biraz buna.
Oh. <laughs>
Bahasa Inggris sedikit lagi bahasa Inggris seratus tiga puluh ya. Seratus bahasa istirahat. Dan dan bikin ewe A V M yakın mı? Yürüsün beres.
Aç aç aç.
Hah?
Hı?
Tamam şimdi bunu halledeyim.
Bikin ewe bikin es ya. A V M buruk mı yakın?
Oha. Yeşil de var diğer elmaslar. Allah sen kaç var.
Tamam, kaçıyorum. Hayır.
A V M ya. A V M.
Heh, öldürdüm.
Al yakın mı?
Hayır.
Ben bu bomba yatamam.
Neden de yakın bu?
Hı?
Tamam boş ver şimdi.
A V M
Bir tane şunu var.
Hani di burada var ya, bizim evimiz yakın mı? Yürü yürüsün.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Hı?
Zor.
Hayır. Hayır, dur, dur.
Buradan da yakın yürü yürü değil mi?
Dokuz, dokuz.
Ya boş yere attım ya.
Suatu. Burası yürü uzak ya, değil mi? Var ya. Büyük otobüse bindin ya.
Nasıl oldu ya?
Uzak ya oradan.
Heh. Bu ne lan?
Onu sen yakın evinden biliyor
Eşit oldu.
Ya.
musun?
Bir tanecik elmas
Çok korkunç,
O sokakta var ya.
lazım bize.
çok korkunç.
Zaten evine yakın ya, ben oraya her tarafa çıkıyor.
Hah, şu elmas. Şu elmas. Üf, hadi be.
Ha, hemen sen yürü Ama
Yo.
Ya yuh ya.
yapabilir onu. Yürüyebilir. Anneanne var ya buradan sana anneanne evine yakın durakta var ya sen
Öleceğim. Hayır ya.
Hah,
yürüyorsun
İki tane daha.
aldım, aldım.
burada.
Tamam tamam.
Anneanne.
Ah, kaçın artık, kaçın.
Bizim bildi ya
Aa.
Arya kaç. Arya.
Böyle.
Kaç. Dur. Jesse'den korum.
Bak buradan soğuk olmaz ya.
Arya ne yapıyor ya? Ya Arya ne yapıyor?
Soğuk mu?
Öyle.
Orada bir sürü elmas oldu.
O.
Bitti mi o makyajlarını?
Abla, abla al, al.
Tamam.
Kamu kestik ya aku soleh.
Birkaç tanesini al yeterli. Zaten sende çok var.
on dört tane aldım.
Anak-anak yang bis open gratis girmedi artık çok değil mi?
Tamam, onlar yeterli verdi. Hatta ben de alayım.
Aynen, sen de biraz al.
Hani bizde gelmiş var mı?
Alamadım. Neyse. Yine de aldım.
Teyzeme gelmedi. Güzel.
Kazandık kazandık. Of.
Hadi burada böyle böyle.
Çok zor ama.
Vallahi.
Kazanamadık. Ha, kazanmışız.
Kazandık kazandık. yirmi tane elmas aldım.
<laughs> Onların sıfır kaldı.
Üniversite babamın içine girmiş.
Hayır abi benim
Acı
Açıyor.
zordu. Of. Bu tekrar oynayamaz.
Demek istiyorum var ya, bu babanı şimdi sarıyor bana.
<laughs> Tekrar oynayamaz şey.
<laughs> Dur bir bekle, görev var mı diye bakacağım.
Sesler sesler. Ne yapacağız zaten?
Görevler nereden bakılıyor?
Burası tuh kan?
Hmm. Bir tane daha görev açılmadı galiba.
Ne?
Ini kan?
Görevlere bakıyor. Görevlere bakıyor.
Apa itu ya?
Bunu değiştirmek istiyorum.
Hmm,
Görev değiştiremiyorum. Çok güzel. O zaman yeni oyun modunu oynayalım.
O yüzüne çok pis ya.
Tamam. Ben de o.
Orada ya önce baksana çok simsiyah.
Hey
Ha?
O zaman bunu devam.
Hayır, banyo yaptık dün benim hayatımda hala. Sonra Atilla'nı banyo yaptı değil mi Atil? Işte bu salata.
Evet.
Rico.
Sen kutekene kan katı sandalye sen orada arka var ya balkona koyacak. Tamam sen kutekte. Ne bakalım bize ne yiyor?
Al.
Neymiş bakın?
Ama ben de tadına bakmak istiyorum onun. Ben bir kerecik
Süt mü koyacak?
Bir de limon.
hiç
Ne yap kız ablana ver
Ha,
bakmadım tadına.
kız.
salata gibi yapıyor, değil mi?
Ablana ver kız ablana ver.
Bakın tadına bak.
Bir tane ben de bakacağım tadına.
Lemon gibi ya işte. Salata gibi.
Merak ettim.
Güzel tadı.
Tik- TikTok'ta görmüş anne. <laughs> Anne,
Evet. My TikTok.
Lemon işte, ya lemon ya salata işte, değil mi?
Evet, salata.
<laughs> My TikTok.
anne, anne TikTok'ta görmüş.
Hı hı.
Annem My TikTok'ta görmüş.
Tik tik.
Evet, TikTok'ta görmüş.
<laughs> Main tik tik.
My TikTok'ta görmüş anne.
Main tik tik gibi. Ve bazen böyle yapıyor, birden çok kirli birden çıkıyor.
Elini mi çıkıyor?
Hı hı. Baksana ya.
Kaç kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Lan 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 lan.
Alıyor temizliyor birden. Ben arkadaş öğretiyor bana.
İyi gidiyorum ya.
Hayır.
Oo.
Aa,
Ama çok gidiyor o zaman o.
Hayır, hayır.
Bakar mısın?
bizde altı tane var neyse ki.
Ya.
Kolunu da siliyor değil mi?
Evet, kolun da siliyor.
Beni koru.
Hepsi siliyor.
Onu
Bak bak. Biz şimdi dışarıda önce bugün gittik ya orada.
ben alıyorum. Ya pis Rico.
Arabalar çıkıyor ondan.
Bacağını siliyor mu anne?
Önünden aldı.
Ha, evet.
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 Hayır.
Bak geliyor bana değil mi? Ay baba baksana. Nefes nefes de.
Şunu alsam yeter.
Şey, şeyi pislen.
Tamam, ben kaçıyorum.
Hepsi ne?
Bay bay.
Kirli.
Biz görmüyoruz ama pis aslında.
O, o var ya. Ne kirli? Burun var ya burada saç var değil mi?
Atilla. Oh!
Ama
<laughs> Kaçmaya çalışıyorum.
Temizleyecek yapıyor. Mesela suçlu süsken gibi var ya.
Oy.
ha,
Bu diğerinden daha
Ben
Mesela
kolaydı.
bakmak istiyorum tadına.
mesela un var ya böyle yapıyor sonra temizleyecek kirlini çıkarıyor. Ha. Ondan o yapıyor orada. Kirli olan.
Hmm, güzel.
Hadi abla çabuk ol.
güzel mi?
Evet, tabii sen alsana ne var bakalım ya.
Annemin dizisi mi açık?
Bitti dün.
Bitmiş mi?
Doktor baktı yapıyor.
Doktora baktı. on dört saat
Ne da?
Evet.
kalmış bitmesine.
Onda sevmiyor ama. Adam
Cuma günü.
Söz olmadı.
Cuma. Çok güzel.
Cumartesi.
Sen bakmıyor mu? Üzüntü gibi.
O Surge var.
Biraz bakıyorum bazen.
Ha?
Bazen.
Surge var ve bizde ezik var.
Güzel ama hakikaten. Ay baba yok şimdi soğuk.
Search mi? Search.
Baba ılık yapıyor.
Evet. Bak bu.
Kocaman ya.
Babalık mı yapıyor?
Eskiden baba önce var sıcak şimdi ılık yapıyor.
Hayır.
Ilık
Baba nasıllık yapıyor?
Kocaman ya.
<laughs>
Kumanda nerede?
Tamam.
O mu? <laughs>
Bu neden bekliyor burada?
Zaten.
Ne bileyim. Bot oynamıyor da.
Yemek yemek ne istiyorsun diyor.
Açık oyundan da bari bot oynasın.
Oo, Surge'ü öldürdüm.
Ya. El Primo hapsi alıyor. El Primo hapsini aldım hepsini.
Tamam.
Adam ki uzakta gözü çekirin olması lazım.
Kaçmam gerek. Oh.
Ama bence bilen güzel.
Ayı. Aferin.
Değil mi kalsın?
Hı hı. Ama göremedi ya
Hayır.
YouTube'dan film izleyelim.
Hayır. Allah ben öldüm.
Hayır, ben de öldüm.
Keşke böyle getirdik
Hayır.
Ya hiçbir şey yapmıyor.
ya. Hadi sen kuzu getirmemiş
Abi.
Zaten elması da yok.
abla.
Anne sen film bulur musun? Çok güzel bu.
Getirmedim.
Ama görmedik ki.
Söyle.
Film bulur musun?
Görmedik uzakta.
Ya daha cümlemi söyleyemedim.
Oo.
Ya bu hiçbir şey yapmıyor.
Dur burada göreyim mi?
Bizim el...
Ya gerçekten ha.
Aa tamam öyle.
Baksana.
Oo.
Bizim takım çok ezik.
Göremedik çünkü uzakta.
Bayağı iyi.
Bir tanecik var zaten. Bizim takım çok ezik. Kaçıyorlar. Onları bulmamız gerek. Çalılarda. Ya tamam burada.
İkiye ayrılalım bence falan.
O nasıl öldüreceğiz ki? Sadece öldürebileceğiz.
Öldür öldüreceğiz. Öldürdük.
Hadi hadi. Oo. Ben öleceğim şimdi.
Ben de öleceğim. Ya geri aldılar ya.
Dur dur, altı altı oldu.
Tam sana. <gasps> Yedi.
Ay öleceğim. Öleceğim Atilla, öldüm.
Bir şey yapamam.
Hayır.
Bombaları sallıyorum.
Hayır. Dokuz oldu onlara.
Hayır, burada bekliyorlar. Uf, yeter artık ama. Ya hiçbir şey yapmıyor ya. Bir de kızıyor. Kendine kız.
Kim bağlanacak?
Dur bakalım.
Eyvah.
Üf. Nga çok riskli. Nga. Ah. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Çıkalım şuradan zaten.
Allah yardım et. Abla yardım et.
Ah.
Abla yardım.
Nereye gitti bu? Ah. Abi sinirlerim bozuldu vallahi billahi.
Ama horror ama horror ama horror.
Ay şuraya. Ya öldüremiyorum şunu. Hayır.
Biz karantinadayken babam korona olmuştu.
Hayır. Hayır.
Karantinaydık.
Hayır.
Sonra
Öldüm.
Hayır.
Şey izliyorduk.
Hayır.
Korku filmi izliyorduk. Ama burada göremedi. Maalesef orada oturdu.
Nga.
biliyor musun? Babam koronaydı.
Sıfır kupa.
Biz karantinadaydık. Sonra şey izliyorduk.
Benim eksi iki.
Korku filmi izliyorduk.
Eksi iki daha.
Atilla.
Hı?
Videodaydık.
<laughs> Altı.
Çok komik.
Öyle zaten Türk mü izleyecek?
Yani. Bir de Türk biliyorsun ne yapıyor böyle delirmişler falan diyormuş.
<laughs> Birisi bana ne yaz biliyor musun?
Ne?
Önceki ATILLA ZIDAN Mercan'da.
Ne?
V S gel.
Ha, evet görmüştüm ben de.
<laughs> Bir V S gel.
Sen bir şey yazmamışsın ama.
He.
Hı.
Hadi sen.
Böyle onu da yaşamadı böyle.
Aynen. İnternet gitti.
Tekrar
Tek kaldı.
Ne diyor acaba?
giriş yapmayı dene.
Ha bu.
Ha bende de.
Başladık ya anne.
Hayır yok değil mi?
Bu ne lan böyle?
<laughs> Poco
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha?
tek başına kaldı. Korku filmi mi baba?
Yeniden birazcık daha yiyebilir miyim?
Uyumuş.
Anne korku filmi mi bu?
Birazcık daha, birazcık daha.
Evet.
He.
Biraz daha.
Otobüsteki mi?
Bir, biraz ne?
Otobüste birisi var ve uyuyor, sonra da kaçırıyor mu?
Hayır.
Ha, duruyor.
O ne be
<laughs>
Çekil Atilla.
Atilla öyle?
Arka.
İnternet duymuyor.
Bilmiyor. Çünkü internet
Bir şey diyeceğim.
Zaten ses.
Bizim evde e, karam falan kalmıştı. Ühü.
Ne ya?
<laughs> Ben yedim.
Susun ya. Allah Allah.
Ben yemedim.
Çekil önümden, bir şey göremiyorum.
Canım şey.
Zaten sanki oynatılıyor.
Başlayacak şimdi, başlayacak.
Top top diyebilirim ama.
Yo başlamıyor.
Bak başlıyor Atilla, ne diyorsun?
Göz kırpıyor.
Göz. Göz.
<laughs>
<laughs> Bak bak gözünde şöyle şey dönüyor.
Sinyal yok dedi.
Ha bak göz
Sinyal
Ay.
kırpıyor işte dedim. Artık dans edebilirim.
İnternette hemen gidiyor zaten.
Drink.
Dın dın dın.
Ya Clash Royale.
Ama oradan ben geçemiyorum ve sen de geçemiyorsun.
Evet.
O yüzden istemiyorum ben.
Drink.
Of.
Bu ne ya?
Neden böyle oluyor ya?
<laughs>
Neden öyle? İnternet mi yok?
Oha lan gözü.
Ha?
Bilmem.
Yok, internet yok.
Maşallah.
Ananın gözü.
Ben beklemeyeceğim.
Anan gözü.
İnternet yok.
Bekle bekle bekle.
Bir sana ya o.
Ananın gözü.
Ne şimdi?
Ne?
Kumanda.
Buradaki kumanda bende.
Nerede kumanda?
Hayır, klima.
Gelmiş olabilir belki.
Klima mı?
I see forever in your
Klima kumandasını ara Atilla, bu senin görevin.
Yani ben nereden bulayım ya?
eyes.
Yardım et sen de. Ya bu senin görevin diyor. Sen de yardım et. Hem hala yok. Gelince yardım et. Ay sonra gidersin. Hadi. Yardım ediyorsun sen de.
Sana ara, ben birazdan geleceğim, havucum bitsin.
Birazdan geleceğim diyorum da zaten sonra gelecek.
İnternet geldi mi?
Hmm.
Yok yok yok. Tamam yok.
Duma duma tamam.
Kırmızı yok.
Atilla bir rica ederim acaba?
Öf.
Anne ya klima kumandasını arıyorum bekle.
Tamam bakalım.
Çok sinirim bozuldu.
Bulamadım.
Atilla sen durdurdun mu videoyu?
Videoyu mu? Hangi videoyu?
Hı. Bu video.
Video çekilecek ya.
Benim de ne
E hayır.
Heh oldu. Bravo.
Ne yapayım?
Nasıl yapıldı?
Yeah.
Vallahi aferin.
Savaşıyor ya.
Videonu sat.
Belki. Kaçalım. Ayna sama.
En başta. Tamam.
Ah, başka kan.
Şarjım yirmi üç mü?
Kurtardı tak.
Tamam bu oyun bitsin.
Bu ne ya Janet?
Sonra
Bir gün karakterin ismini yok. Daha gelmedi oyuna.
Buralar leri.
Oh, ödüm koptu.
Uuu yani.
Buralar abla.
Evet çok iyi. Allah.
Biz bu görünmez yaptı. Burada kalabiliriz ve göremezler.
Oo, gerçekten.
<laughs> Ya nasıl gördü beni? Kaç.
Ah, bize çok iyi şey karakter gelmiş, ben fark etmedim.
<laughs> Bende olan karakter.
Görmedim yani. Evet. Aa, sen ona, sen beğenmedim gibi bir şey demiştin.
Efsanevi. He, o kadar da iyi değil.
Yani önce basıldı teneke neden
Ben çıkayım mı önce?
Çek önce bakalım.
Kaç. Oh.
Burada, buralar, buralar değil de
He he. Huyu.
Bak neden?
Ya git ya. Abla yardım et. Abla yardım et. Abla yardım et.
Tamam tamam tamam, geldim geldim.
Ah, gitmiyor. Gitmiyor. Vallahi. Abla. Hayır. Ben diğer tarafta sıkıştıracağım.
Önce çabuk kenara çek çek yapıyor.
Onu sıkıştıracağız.
Biliyorum şimdi.
Heh, sonunda oldu.
Oy. Allah.
Ya nereye gidiyor bu Dynamike ya?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır, Dynamike. Dynamike.
Dur bakalım.
Ya yeter artık. Öf. Klima yakalar.
Klima yakalım. Klima yakalım.
Evet yakılır. Abla kaç. Heh, tamam.
Ama baksana çalışıyor.
Abla oradan ne yapacağız? <laughs> O bölümde.
Ne böyle? Ben anlamadım ki.
Ha,
Where are you? Neden?
Bilmiyorum aynı şey.
<laughs> Çok güzel. Hayır, bizde yine Shelly var. Ama bazen Shelly iyi oynuyor.
Aynen.
Bu, bu yerinden kımıldamıyor.
Aa, bul gibi olmasın.
Lütfen lütfen. Biz ah tamam, bu gibi değil ama tam iyi oynuyor.
Oh, rüzgar.
Tam tam iyi oynuyor. Rüzgar mı?
Evet, rüzgar o da.
He. Yüz ya. Yani başka bir şey.
Bu rüzgar. Başka hangi rüzgar?
Oğlum ya ölüp ölüp duruyorum.
Ih, ih.
Hayır.
Ya ölmüyor. Bir tane ya ne ara oldu?
Bu almıştı değil mi?
Bu almamış. Ha, Rico da varmış.
Evet.
Pis Rico.
Kodunu az önce kod biliyordu.
Tamam ama şimdi açmadı, açamadım.
Ya git ya. Hah, iyi oynuyor.
Evet, bence de.
Hmm, o zaman
Ben şuradan saldırmayı deneyeceğim.
o zaman şey yapalım. Bu kapıyı yapalım.
Uf, uf, uf,
Ne yok?
Ay Allah'ım ya.
uf. Ya ah, rüzgar, rüzgar.
Oo, oo sekiz, sekiz oldu. Hayır.
<laughs> Çok az canı vardı ama. Onun suçu yok.
El Primo öldü, öldü El Primo.
Ya Dynamike hiç güzel atış yapamıyor. Ya.
Hadi Rüzgar. Rüzgar.
Böyle böyle korkunç gibi değil ya.
Rüzgar neden ulti atma?
Böyle acaba
Hmm.
Ne?
nereye böyle gibi böyle yani korkunç gibi kanka böyle gibi değil.
Çok sinirlendim.
Nasıl yine? <laughs>
Şey, terör biliyor musun?
Ben ya direkt bassın.
Ne? O olay pakai var ya o acaba
<laughs> Ne bileyim. <laughs>
<laughs> Ya bunu seçmeyeceğim artık.
o anladın mı? Öyle güzel.
Sinirime gitti.
Ha, neyse bu gözlük. Ama gözükmeyecek miydi?
<laughs> Jeke.
Ha işte.
Şimdi daha güzel oldu.
Ben atıcı karakterler oynayamıyorum.
Atıcı karakter.
Full movie
Hı hı.
Seninki
Bu atıcı.
horror.
atıcı mı? Benimki ne?
Evet. Bildim. Senin karakterin Nita mı?
Evet.
Tamam. Bilmiyorum. <laughs> Tamam diyorum ve bilmiyorum diyorum. <laughs>
Kendine böyle var ya yok mu?
Hayır.
Yok mu?
Hayır. Çıktı.
New horror
Sihirbazlık gibi.
full English letter
Hay. Hayır.
Ben neden hiç yok elmas?
Bilmiyorum. Oo. Ha, kaç şey Ya yanından gelmeye çalışıyor.
Bisa sana bu adam boleh coba.
He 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 ha. Hı hı he he he.
Altı burası var mı?
Son elmas.
Oh. Tamam.
<laughs>
Aa bu ya.
Ha oluyor.
Flip Fox akıllı gizleniyor.
Sonra aç. Oluyor bu.
Akıllı gizleniyor.
Hocam oy.
Oha Atilla son anda şey yaptım ben.
Ha.
Aynen. <laughs>
Okusana benim de.
Belli ettiği gibi oldu ama neyse.
Hayır.
Ha bir şey olmaz.
Hayır korku değil ya.
<laughs>
Ya.
Çık şundan. Dynamite seçmeyeceğim.
Yok ses yok.
Neredeyse ben tekrar elmas verdim.
Dynamite. <laughs> Ben basacağım ama.
Aa, şey açıldı Atilla.
Tamam.
Ee,
Bu.
Sen yanlış yapıyor.
Savaş topu seçeyim mi?
Evet seç.
Değil mi?
Tamam.
Aynısı.
dur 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 bak.
Önce var ya bir ses kaçacak
Benim Nita kalsın mı?
Tamam
böyle
Neyse Nita kalsın,
kalsın.
yapıyor.
al alıştım artık Nita.
Nerede ya yalan yapıyor.
Oh, seçim sonunda
Yalan yapıyor.
Baş, ya sonra başka bir şey oyun.
Yanlış.
Değil mi Atilla?
yine bu. Pislik.
Aa, bizde şey var.
Kol. Kol. <laughs> Bana çok patladı.
Ayı gönderdim.
Ama iyi gönderdi.
Ben gönderdim.
Hayır, o da iyi geri gönderdi.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ki. Savaşçılar var.
Ayı. Aa.
Bu işte önce.
Seksen ayı var.
Bu yalan.
Teşekkürler. Ba be beni saldı.
Oo aferin.
<laughs> Aferin.
Katanya boleh oh cem
Bir çabuk çabuk.
Katanya.
Yazan.
Bu neden o alıp bu neden bize alıp Allah.
Haha.
Bunu ben yanlışlıkla <laughs> böyle basmıştım lan. Çok saçma bir şey oldu. Bayağı saçma. Lan ben şey ayı gönderecektim. Bir baktım top bana geldi galiba, topu da sana zaten.
<laughs> Yanlış yaptım ben de.
Hı. Bak üçe geldi.
Yapalım.
İyi.
Ben de altı yüz. Komşu komşu istiyorum ben de.
Komşu istiyorum.
Komşu.
Tamam.
Komşudan.
Humpty Dumpty şey oluyordu. Düşüyordu.
Ha, kırılıyordu, hastalanıyordu, geri iyileşiyordu, köpek geldi.
Kırılıyordu falan. Abi, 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 Allah.
Köpek sekiyor. Pis el primo gıcık. Pis el primo gıcık. Gıcık köpek topu almış. Dönme zamanı. Ya. Top olunca ama ateş edemiyoruz. Çok zor. Ben boş olarak duruyorum. Şöyle
Köpek şey.
gördüm. Ahmet. Ahmet değil.
Bravo. Engel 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 engel.
Engel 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 engel. Aferin Liko. Ben aldım. Ya pis gıcık. Ama bak. Pis gıcık. Hayır. Hayır.
Gidiyor mu?
Hayır.
Hayır. Çarpı o ne lan?
Baktım baktım diyor. Pis köpek Ahmet. Pis köpek. Ahmet be.
Allah ne oldu lan?
Ya. <laughs> Ya vurmuyor ya. Kendi ilerliyor. Hayalet oldu.
Ay.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya.
Hayır. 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 Ay yanlışlıkla bak.
Ay yanlışlıkla. Bekle. Şarj aleti nerede?
Tamam.
Ay tamamdır bunu.
Şarj aleti nerede?
Tam da yirmi tane. Ben böyle güzel oynayabileceğim.
Evini hayır bırak bırak.
<gasps> Ha, ben dedim bizde şey var. Servis.
Ya.
Ah, ah.
Kendi kendine ilerlemiyor.
Barley.
Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne ama? Kafayı öldür beni.
Burada mı?
Ay gol atsın işte ya. Yine kafayı. <laughs> Bu ne ama ya, ben bunu nasıl beceriyorum? Kafayı yedi. Öldür beni Barley.
Allah'ım topu da
Aferin Barley. Öldür öldür. Evet boşuna harcadım. Aa, gol atsın. Yay. Tomar boşuna ulti attı. Sonra bitirelim yirmi kalmış. Ama önümüze çık. Önümüze çıkabilirsin.
Ana. Oo, çok iyi oldu.
Evet.
Ben de yazmıştım.
Tam yirmi beş olmuş. Hatta yirmi altı oldu şimdi.
Ha. Bul tekrar oyna diyor.
Artık çıktı oyundan olamaz.
<laughs> Artık kaç.